Biraz geri gel, bozdun her şeyi.
Sıfır.
Ama pardon.
Tamam mı?
Hı.
Başkanlarım, değerli il başkanım, kıymetli belediye başkanım, kıymetli özel kalem müdürümüzü de gördüm. Hoş geldiniz, hoş bulduk, sefalar getirdiniz. Biz de geçmişte sizleri ziyaret etmiştik. Bu mukabilde de hem Zonguldak'ımızın hem de siyasetin gereği olarak ziyaretiniz bizleri memnun etmiştir. E, bu hususta tekrar yeniden ben sizlere, sizlerin nezdinde de bütün örgütünüze de e, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek istiyorum. E, Zonguldak'la ilgili bir takım konuşacaklarımız, bir takım e, işbirliklerimiz olacak. Neticede bizim de düşüncemiz ve değerlendirmemiz Zonguldak'ta yapılacak olan her iş hemşehrilerimize yapılıyor. Bu hususta bizim de tutabileceğimiz, yardımcı olabileceğimiz, adım atabileceğimiz noktalar varsa bunları da seve seve yapmayı e, daha önceden de söylemiştik, tekrarlıyoruz. E, sonrasında basın mensuplarımızdan sonrasında da konuşmaları, sohbeti yaparız. Yeniden e, hem teşkilatım, örgütüm, hemşehrilerim adına hoş geldiniz diyorum.
Ben de değerli başkanımıza ve örgütünüze hoş bulduk diyoruz. Aslına bakarsanız daha öncesinde de gelmek istiyorduk. Sizlere bir nezaket ziyaretinde bulunmak istiyorduk. Yeni görevinizin sizlere ve örgütünüze, Zonguldak'ımıza hayırlı uğurlu olmasını ben diliyorum. Dolayısıyla burada her ne kadar ulusal bazda birbirine rakip iki parti de olsak, yerel ölçekte düşündüğümüz zaman sizin de söylediğiniz gibi belli alanlarda işbirliğinin, belli alanlarda istişarelerin yapılmasının gerekliliğine kalben inanıyoruz. Zonguldak'ımızın şu anda içinde bulunduğu birçok problem ve sorun var. Bunların da birlikte konuşulması gerektiğine biz her zaman inanıyoruz. Bu sorunlar malum işte hepimizin bildiği üzere kamu yatırımlarının gecikmesi, trafikte yaşanan malum sıkıntılar, bunları tabii çeşitlendirebiliriz. İşsizlik problemleri, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun norm kadroya kavuşturulması gibi birçok alanda sorunlar yaşıyoruz. Tabii ki bunları ancak hep birlikte aşabiliriz. Bu anlamda da hem bir istişare yapmak, hem de bu düşüncelerimizi paylaşmak, hem de bir nezaket ziyaretinde bir arada tutarak bir ziyaret gerçekleştirmek istedim. Ben basın mensubu arkadaşlarımıza da bu anlamda teşekkür ediyorum. Hoş bulduk diyorum.
Evet, ben de sevgili başkana çok teşekkür ediyorum bizleri kabul ettiği için, bizlere vakit ayırdığı için. Aslında e, o nezaketen söylemedi ama ben söyleyeyim, geç kalmış bir e, ziyaret. Tabii ki hepimizin yoğunlukları oldu. E, vaktiyle e, gelemedik. E, hem e, geçmişi telafi edelim dedik, hem e, iadeyi ziyarette bulunalım dedik. Mustafa Başkan'la daha önceden biz e, Zonguldak Belediyesi'nde birlikte e, belediye meclis üyeliği görevini yaptık. Aslında her ikimiz de Zonguldak'ın sorunlarını, ihtiyaçlarını biz biliyoruz. Geçtiğimiz dönemde otuz bir Mart yerel seçimlerinde bu bir yarıştı. Güzel bir yarış oldu. Kazanan aslında Zonguldak oldu. Siyasetten parti olarak belki biz kazandık ama asıl önemli olan bundan sonra Zonguldak neler kazanacağı. Bu anlamda onların bizlere tavsiyeleri, önerileri bizim için çok kıymetli. Tabii ki e, siyasette iktidar olmanın e, Zonguldak'a getirecek olduğu faydalar vardır. Onlar da biz e, sizlerden sonra kendi aramızda zaten e, e, konuşacağız. Bizim Zonguldak'ımızın acil çözülmesi gereken sorunları var. Hem yerelde hem genelde hem istihdamla ilgili. Biz e, karşılıklı fikir alışverişinde de bulunacağız. Ben tekrar